Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bu kanaldaki ilk anlatarak oynuyorum videomu çekiyorum sizler için. Burada daha önceden Göktürk'te on artı sıfır olarak oynadım. Yine aynı şekilde oynayacağım. Elimden geldiğince maçı anlatmaya çalışacağım tabii ki. Genel olarak daha herkesin oynadığı açılışları oynamayı tercih ediyorum bu seride. E beş oynadım. At F üç, at C altı, İspanyol geldi. Açıkçası <laughs> İspanyol'a dair çok detaylı bilgim yok. Çok fazla oynamadığım için ama yani mümkün olduğunca teoride oynamaya çalışacağım. Fakat teoriyi bilmediğim noktada da mecbur olarak tabii ki değişecek konumlar. Onu da yapabilecek bir şeyim yok. Buralar benim bildiğim kadarıyla teorikti. Burada bir tane at F altı oynanıyor. Ve burada almayınca problem çıkıyordu diye hatırlıyorum ben. O yüzden bunu alıp almama konusunda kararsızım. Ne oynasak ne oynasak. Şimdi bunu aldığımda ki hesaplayabiliriz, süremiz de var. At E dört, kale E bir, D beş, e, D dört buradaki hamle diye hatırlıyorum. File E yedi, D E dört, file E altı diye ilerliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Ben bunu alacağım. Diğer varyantları çünkü çok emin değilim. Buradaki D altı varyantına da D dört geliyor galiba. Ya da basitçe bir tane file E yedi oynayıp ardından oynayabilirim. Bu da bir seçenek sonuçta ki burada normalde A T dört olabilir. Bunu zaten videonun sonunda bakacağız. Ama ben file E yediyi oynayayım. Daha sağlam bir yapı oynamak istiyorum. Yani D dört sürse de en kötü onu yapıda oynarım. Rakibin de kaleye bir tercihi var. At C üç oynamıyorlar doğal olarak burada. Buradaki fil çünkü C üç sürülmedi sonra da at A beş, at B üçte alınabiliyor. Tabi hemen alınmıyor E beş boşta olduğu için. Ama biraz sonra alınabilecek konumlar oluşabilir tabii. Şimdi rokumu attım. Yani D beş sürüp Marshall'a dönebilirim. Ki burada muhtemel hamlelerden biri. Buraya aldı aldı. At E beş, at E beş, fil B yedi tam bir Marshall konumuna dönüyor da ben de Marshall'ı çok açıkçası bilmiyorum. Yani Carlsen, Ding Liren falan çok oynuyordu zamanında. Oradan bir aklımda bir şeyler var ama tamamını varyantını hatırlamadığım için o piyon fedasını yapmak istemiyorum. Çünkü burada fil, vezir H dörtler gidiliyordu diye hatırlıyorum bir noktada.
Fil D altıya geliyor. Vezir H dörde gidiyor. Buraya basılıyor. G üçe vezir H üç tarzı bir fikir olması lazım burada. Ama dediğim gibi ben İspanyol'u çok oynamadığım için bir şey diyemeyeceğim burada. Onun yerine daha sağlam olan fil B yedi hamlesini oynuyor. Belki şimdi biraz daha agresif gelebilir buradaki düşündüğüm hamleler. Çünkü diğer senaryoda vezir G üç oynandıktan sonra vezir H üç fil G dört çıkılıyordu galiba. Veya direkt fil B yedi yine vardı o Marshall konumlarının bazılarında da. Şimdi D dört sürdü. Merkezi alan avantajı var. Bizim için çok iyi bir senaryo değil. Fakat şu an gerilimi bozamam. Yani gerilimi bozmak onun işine yarar. Burada merkez hakimiyeti tamamen ona geçiyor. O yüzden D altı gibi bir hamle oynayacağım. Şu an pasif bir oyun tercih ediyorum. Çünkü rakip benden daha iyi biliyor varyantı muhtemelen. Şimdi burada at F bir, at G üç, at F beş tarzı bir manevra yapma ihtimali çok yüksek. Ben de burada konumu biraz açabilmek için aslında at A beş ile başlayabilirim diyeceğim ama E beşin boşta. O da biraz problemli. Bir tane kale E sekiz oynamak istiyorum. Bu E beşi bir şekilde korumam lazım. Belki file çekeceğim. Zaten rakibin amacı buraya F beşe gelmek olduğu için bir şekilde oralarda durabilirim. Şimdi at F beşleri her zaman D, E D dört alabiliyorum. Sonrasında E dördü boşta. Henüz bir problem yaşatmıyor. O yüzden biraz daha beklemek istiyorum. Hatta vezir D yedi tarzı bir hamle mi oynasam? Yoksa direkt bunu alsam mı? Direkt bunu aldığımda E D dört, C D dört herhalde at A beş gibi bir şey oynayacağım. Ona filci çekilecek. Çok istediğim senaryo değil. O yüzden ben bu şekilde at A beş at C dört koyayım. Koyabiliyorken nasıl olsa fil C iki oynayacak rakip. Fili vermek istemezsiniz İspanyol oynarken. Derken D beş sürdü ve burayı bırakmayı tercih etti. Ben bunun doğru bir tercih olduğuna hiç inanmıyorum. Açıkçası yani benim bildiğim İspanyol'da bu kolay kolay verilmez oradaki fil. Ama ben hemen burada sürebiliyorken merkezi açma fikirlerine gitmek istiyorum. O da tabii ki kapatmak istiyor. Yani burada C beş oynayıp ben de kapatabilirim. Ardından buraya saldırılarda fille F beşe vurup ardından oynayabilirim. Ki bu da bir tercih sonuçta. Ben burada bir H altı oynayayım. Alırsa bunu çift file çift al olacak. Konum biraz kapalı. O yüzden açmam gerekiyor konumu. Onun için uğraşacağım tabii ki ben de.
Mesela ilk olarak burada G altı ile başlayabilirim ki güzel bir hamle. Çünkü diğer senaryolarda F beşi destekleyen bir hamle. Biraz hızlanmam gerekiyor olabilir. beş dakika, üç dakika süre farkı yemişiz burada. Ama illaki süre farkını kapatacağız bence. Yani burada B dört ile direkt konumu kilitleyebilirim vezir kanadından ama bu fili sürekli buralarda tutmam gerekiyor. O yüzden istemiyorum biraz. Şimdi bir tane de H beş oynayacağım. H dördü de hazırlayacağım ki burada piyon sürüşleri fil H altıdan çıkacağım. Burada piyon duvarım var. Bunu biraz daha etkilemem lazım. Fili aktifleştirmek için. Ki burada konumda dengesizlikleri biraz daha iyi oynayalım. Burada da at F bir derken fil H altıya tempo verdi. Niye verdi bilmiyorum. Yani kale C üçe de B dört oynarım bu arada tempoyu verirse. Burada H dörde at E iki dönecek. G beş çok güzel duruyor ama ben acele etmeyeceğim şu anlık. Bir tane Ş sekiz, kale G sekiz, H dört, G beş, G dört daha hoşuma gitti burada. Yani şurada kaleleri değişmesi benim işime geliyor. Sonuçta açık hattım var. Rakibin açık hattı da bana vermemesi gerekiyor kolay kolay. Onun şu an atları bir işe yaramıyor konumda. Ve benim G beş, G dördüm her an gelebilir. Vezire giderse fil C sekiz, fil H üçte vururum. G üçe vezir F üç. Hamleleri de olur bu kale burada olmadığı durumda. Ben biraz önce B dördü çok oynamak istemiyorum demiştim ama yavaş yavaş o B dörde gideceğim gibi duruyor. Açıkçası. Çünkü kale burada, kale buradan buraya gelene kadar ben buradan işi bitirebilirim ki ihtimalim bayağı da yüksek. Şimdi H dörde at F bir dönmek zorunda. Ve at E üçe gidecek. At E üçe gittiği için ben biraz daha çekiniyorum. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Bunu oynasam burayı alacak. Ben B dördümü süreceğim. Doğru olmayabilir. Ama ben vezir kanadı için buradaki açıklığı kullanmam lazım. G beş G dört gelmesi lazım bende. Yoksa onun problem katabilirim. G beş G dört G üç piyonu süreceğim. Şu an engelleyemiyor zaten G beş G dördü de. Atı da çektiği için H beş de boşta değil. Kale A iki geldi. Çok gereksiz bir hamle. Yani ben olsam A beş ya da A dörtte tutardım. Çünkü B piyonu açılmıyor zaten. Buraya F ikilere bakışları yok. Her, hiçbir senaryoda. Yani bunu yapmak istiyorsa da yani A ikiden yine yapmaz. Biraz daha aktif oynayıp kale B beş belki gireceğim. Buradaki kale boşta olduğu senaryoda belki kale B altıya kadar ilerleyen durumda girebilirim.
Bu konumda belki at E üç ihtimal ne? Ama ben G dördümü süreceğim orada da. At F beşlere de fil F beş vurabiliyorum her zaman. Burada G dördü oynayıp rakibi biraz daha boğmak istiyorum. Belki fil G dört bile alabilirim. Ama H G dört daha hoş duran hamle. Çünkü atın gidecek çok yeri yok. Bir de benim G üç tercihlerim de gelebilir her an. Ki burada atla almasın. At E bir mi at D iki mi? Nasıl savunacak o önemli. G üç bırakmam gerekiyor olabilir konumda. Söyleyeyim. Çünkü diğer senaryoda o G üç sürecek ve bir anda benim istemeyeceğim bir senaryo dönüyor orası. Ama G üç sürmesi de kendi konumunu zayıflatıyor. Buradaki taşı istiyor. Yani benim bir şekilde korumam lazım. Sonuçta G üç sürüp oynamak bence benim işime gelir ama vezir H beş aldıktan sonra kale G üç, vezir H beş hamlesi, ardından at, at E beş. Gerçi burada at boşta at F bir dönmesi gerekiyor. At F bir döndü. Kale G beş oynadığımı varsayalım. Sonrasında. Ama F piyonunu vermek bunun işine, benim işime yaramaz. O yüzden ben burada vezir G beş hamlesini belki F beş hazırlarım. Süre farkı yine hala üç dakika. G üç oynadı. Hemen F beş doğru olmayabilir belki. Çok hoş duruyor ama yani makine bir şeyler bulacaktır diye tahmin ediyorum. Bu hamleyi çürütmek için. Ben bir tane fil D yedi oynayayım. A beş A dörtte ben onun için yapacağım. Onlara da işte burada dediğim gibi biraz önce kale A bir fikri geliyor. Şimdi F beş A beş hangisini tercih etsin? Süremiz de azalıyor. Da konumu açmam lazım. Konumu açamayacağım. A beş A dört sürüp böyle oynayalım. Sonra kalemi de A beş olur. Buraya kilitledikten sonra kötü geri dönebilirim.
B üç olmuyor. B üç olsa B üç oynardım. O kitledi benim için. Da bir tane vezir G altı oynayacağım. Burada file üçlere vurmak istiyorum. Bunu engelledi. Şimdi F beş oynayacağım. Ki ben de konumu bir şekilde açayım biraz. Ki fillerim için oyun olsun. Mesela şu piyon çok zayıf bir piyon benim filim için. Bunu kullanabiliyor olmam lazım. Şu an fil D üç oynayabilirim. Fil E üç bu sefer vurulabilir gibi gözüküyor. O da ihtimaller arasında. Yani filimi vermek istemiyorum hemen. Fil D üçe vezirle alabilir. Buraya alsam, buraya alacak. F ikiye alsam aldım. Bu da karışık bir konum ve şu an o kadar zamanım yok açıkçası. O yüzden fil D yedi geri çektim. Yani taşları değişmek bu arada o kadar onun işine gelmeyecek. Bunu düşünüyorsa eğer. Atı sonuçta oyun dışı. Ben buraya vururum. Bu şekilde bir manevra deneyeyim. O manevrayı kolaylaştırıyor aslında benim için bu noktada. Bir buçuk dakikam var. O yüzden biraz hızlı oynamak zorundayım. Yani. Hatta biraz kaleyi de açabilirim. Buradaki bir izin vereyim piyonu sürmesine. Buradan oyun yaratabileyim. File üç kale H yediye bitiyor bence konu. Ve bunu kaçırdı. Belki F'le alacak, o yüzden yapmıştır ama ona da file F beş gireceğim. Oraya gitti. Burayı istedim. Ne oynasak ne oynasak. Bir tane kale A yedi oynayalım. Fil C sekizde buradaki piyonu alırım şimdi. Taraf geri dönüyorum. Manevra oyunları ne iş yapacak burada. Onu tutmak istedi. Bu sefer içeri girebiliyorum. B üçe alacağım. Ve kale G yedi kapatacağım. Ya da E dördü alabilirim. Daha da hoş. Ben bunu almayı tercih ederim. Mat olmuyorum ama <laughs> berabere bitiyor galiba konu. Bu kadar az süre varken berabere aslında fena sonuç değil ama zorlayabiliyorken zorlayalım.
O açmaza soktu kendi veziri. Bence. Aa, G üçü de alabilirdim. G üçü almadık. Duramaz diye hata yaptım. Çok bu anlarda konuşamayabilirim. Bir yandan hesaplamaya çalışıyorum. Kaleyi oynayamamasını kullanmam lazım. Aa, elim kaydı. Direkt oynayacaktım. Evet. Mat oluyoruz. O zaman bunu böyle kapatayım. Böyle izin verelim. Oldu ya. Diğer kaleyi de kapatabilirim. Bu da bu her şey değişti. Gerçi vezir E birler var galiba orada da. O da çok karışık bir konum kalıyormuş. Diyeceğim ama bunu alacak zaman olmuyor. Vezirle alıyorum, sonra buna dönebiliyor. Böyle alacağız mecbur. Bura boşta, her şey boşta aslında. Ama uyuttum. Mu? Uyutamamışız. Bunu da alamıyoruz. Ne yapacağız? Mecbur geri döneceğiz. Bu da kayıp bir oyun sonu kaldı. Ne kadar kayıp bilmiyorum bu arada konum. Hala tutulma imkanı var bence. Bir tane piyanoyu aldım ya. Vereceğim aslında ama.
Şöyle bir şey yapmayacağım. Şu an beraber olması lazım aslında. Aa, bunu tutamıyor. Kazandık yanlışlıkla. Ama süremiz yetecek. Bu aralar mouse'umun da hızlı değildir ama bakacağız. Çok koymak istemiyorum. Bunu alırım. Şimdi burada mat edebilecek miyiz bakalım. Aa, boşa bak. Olmadı. Ama maçı analizleyelim şimdi. Ekran kaydı mı kaymadı. Şimdi burada öncelikle bura teorik galiba, bakayım. Evet. Şu ana kadar teori oynamışım ama burada at A beş oynayıp bırakmam gerekiyormuş. Açıkçası at E beş bu fikri bilmiyorum açıkçası. C beş öneriyor fil B yedi muhtemelen ama ben bilmiyorum burayı, o yüzden oynamadım açıkçası. Ne oynadık? Fil B yedi oynadık. D dört, D altı dediğim gibi burada almak merkez kareleri tamamen rakibe bıraktığım için tehlikeli. Yani D beş oynamam lazım ama D beşe D beş at E dört bunu istemiyorum zaten. O yüzden buradan kaçmıştım. Yine buna benzer bir şey geliyor. O yüzden bundan kaçıp en mantıklı olanı yaptım ben de. Şimdi D altı at B D iki. Bu arada hala teoride o. Kale E sekiz at G beş.
Buraları biraz hızlı geçiyorum. D beş alıp alıp oynadım ben ama çok kötü vermiyor açıkçası. Doğru fikri yapmışız. Burada sadece yapmam gereken şey artık A beş ile alan kazanmak. Çünkü burada değişimler benim işime yarıyor zaten. Onun değişmemesi lazım. Ben de burada A beş A dördümü hazırlıyorum duruma göre. Ama ben C beşi de çok kötü bulmamıştım. Ki buradan atak yapmak istiyorum. Fil F altı. Vezir F altı. Burada G altı doğru hamle. Şimdi H beş B dört geliyormuş zaten. Fil H altıya izin verdi. Bir H sekiz. Ben B dördü beklettim. Şimdi oynadım. Bayağı bir B dördü oynatmamak için direnmiştim size de dediğim gibi. Ama bu konumu kapatıp artık buradan bir şeyler yapmam lazım benim. O yüzden tamamen bu B dördü oynadım. Ki önceki konumlarda da amaç bu. Ben sadece biraz bekletmek istedim. Şu alışlar benim işime geldi, geliyor diye düşündüğümden. Şimdi at F bir. Fil C sekiz. Kale A yedi. Kale A iki en iyi hamlelerden biriymiş. Beklemiyordum bunu. G dört yerine benim de kale A yedi ile bir şeyler yapmam lazımmış. Kaleye buradan çıkıp nasıl olsa hiçbir zaman A altıyı alamıyorsun demem lazım. Gayet mantıklı. Ben kaçırdım bunu. G dört, A T üç, G dört, G beş, G dört'e izin verdi. Aldık. Vezir G beş yerine vezir G altı oynayıp yapmam lazım. Bu vezir G beş hem aslında D üçü de engelliyor. Düşündüm ama sonradan fark ettim. Buna gerek yoktu. G altıdan gidip bu filin önünü tıkamamam lazımdı kesinlikle. Fil D yedi mesela A beşe çift soru diyor. Vezir H beş oynayıp aslında maçta yapmayı denediğim fikri burada yapmam lazımmış. Yani bu konum bile kayıp olmadığını biliyorum. Buranın eşitse yakın bir şey olduğunu biliyordum. Tahmin ediyorum yani. O da kötü durmuyor zaten. F beş doğru hamle. Ben açmam lazım çünkü çift film var. Kapalı oyunda tamamen rakibin istediği olacak. Şah G iki, pardon, fil D yedi, kale D bir. Burada oynaması gereken hamle. Şah G iki tarzı hamlelerle onun da kale H birden gelmesi gerekiyor ki bu gayet mantıklı bir fikir. Bunu yapmıyor bunu. Benim de vezir H beş ile hazırlamam gerekiyormuş. Ben birkaç hamle sonra yapınca problem oluşturdum maçta. A beş, kale G sekiz, file üç, F üç, file F beş. Zaten burada yapabileceğim en iyi hamle. Burada bayağı hatalar olmuş olabilir. Benim bir dakikam var sonuçta ve daha maçın bitmesine var gibi duruyor.
Şah H yedi oynamam gerekiyormuş. Burayı nasıl bitirdiğini ben aslında bunu görmüştüm bu arada. Yani bunu oynayacağım. Bu şekilde oynayacağım mecbur diyordum. Ona girmediği için mutluydum. Kötü olduğunu biliyordum yoksa. Ama yapacak da başka bir şeyim varmış gibi gelmedi. Bu şu şah H yedi de bana kaybettirecekmiş gibi geldi çünkü. Vezir E üç tuttu. Ve fil A altı zaten on dört hamlede mata geliyormuş. At G dört'te başlayabiliyor tabii ki. Sonuçta vezir G üçe de bu sefer kale G iki kapattığı için problem artık vezir H yok. Kale H iki kapatıyor. Hemen bitiyor konum. Burada da biraz belki de bu videolar için daha uzun bir tempo değerlendirebilirim. Sizler de yorumlarınızı belirtebilirsiniz düşündüğünüz tempoyu. Buranın kayıp olduğu zaten belli. Vezir G üç. Buradaki tek hamle de yine fil C sekiz oynayıp G dördü tutmak. Kaçırdım ki burada zaten sonraki hamlede de elim kaydı. Vezir E üç oynayıp belki fil C sekiz. Burada tamamen bitme noktasındaydı zaten konum. Ki buralar kayıp bana. Çok net bir kayıp hem de. Yani şahı gelse önce kazanacak bu arada. Şahı gelmedi benim şahıma. İçeride bıraktı ve kendisi yanlışlıkla kaybetti diyecektim. Burada D altı hamlesi kazandırıyormuş. Çünkü elimi kolumu bağlıyor aslında. C beş boşta olduğu için bu sefer çok daha rahat bir konum kalacak. Piyon alınca tabii ki konum eşitlendi. Yine at E dört ile C beş gidiyor ama yani şah C yedi oynamam lazım. Buralarda zaten yirmi saniyem var. Bunları kaçırmam gayet doğal diye düşünüyorum. Burada zaten çift sorusunu çekti. Benim kazanmam lazımdı ama süre yetmediği için maalesef boşa koydum. Orada planlarken yani tahmin etmemişim. Zaten buraların kazanç olduğu çok bariz olduğu için üzerine bile durmayacağım. Yani burada ben planlarken şah buraya gelecek zannediyordum. O yüzden vezir D üç oynadım. Meğer şah E ikide kalıyormuş. O da Piram'ın azizliği diyeyim. Ne diyeyim bilmiyorum. Bence güzel bir maç oldu. yüz on yedi hamle oynamışız ama yani açılışın şuralar falan bence güzeldi konum işlemi olarak. Sadece şurada benim konumu bitirememem biraz da sürenin eksikliğiyle diyebiliriz. Umarım sizin için de öğretici olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalı ilk defa görüyorsanız da abone olup bildirimleri açarsanız bu tarz videoları kaçırmamış olursunuz diyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.